Ondan sonra ben de ona avundum yani sigarayla Hiç
Oo. Oldu.
Onu şey yapsana, basınç
avundum yani.
Ben bir olmaz olsun var.
plakalarını çıkar, öyle oluyor mu?
4 sene Aslan,
Olmaz öyle ya.
Kaldı.
aslan,
Olmuyor.
Evet, olmuyor.
Annemin haberini aldım. Elim kolum bağladı.
Lan oha çok güzel oldu ama yalnız değil mi?
Dediğim gibi.
Bir daha yapalım.
Hı.
Gitti bir sigara yaktım. <clears throat> Böyle şey yapıyor.
Çeyreğe geliyor.
Mesut yapma dedi.
Ortası yok.
O yapma dediği için biraz da inat ettim o şeye.
Oh. Mük. Dekorasyon için mükemmel.
Ben de annemden sonra bırakmıştım.
Ben işte hayatta sigarayı içiyorlardı mesela böyle Çakırlar geliyordu, toplanıyorlardı her cuma, pazara kadar duruyorlardı, öyle kalıyorlardı.
Evler için. Değil mi? Böyle yaparsın sonra şuraları falan kazarsın, bir şeyler yaparsın. Güzel durur. Yalnız video çek.
Birbirinde Ayşe ablam annem
Merhabalar.
cumadan gelirlerdi, toplantı olurdu ya.
Bugün TikTok hilelerini deniyoruz. Minecraft.
2-3 gün kalırlardı, pazar günü giderlerdi.
Mal mısın? Zaten geçiyor.
Tamam da Minecraft TikTok hilelerini deneyeceğiz.
Onların yanında bile durmazdım dumanında.
Denedik ya az önce ya.
Kızardım bunlar oldu.
Şimdi başlayacağız.
Annem onlara sigara içiyor mu gidebilirdi?
Ha?
Hadi bakalım başlat.
Annem kızmıyor mu onlara?
Yok.
Yok.
Bekliyorum. Şimdi bakacağız.
Ondan sonra içerlerdi, ben yanlarında durmazdım.
Bekle bir durdursana. Ne yapacağımı anlamadım. Ne yapacağım şimdi?
Niye onu bitirdi?
Kızardım. Onlar içerdi, ben çıkar giderdim oraya.
Merdiven alacağım. Merdiven alacağım sonra.
Öyleydim ben.
Mesut da öyleymiş. Arkadaş
Merdiven alacağım sonra ne yapacağım?
şey
Ha, işte ben de öyleydim. Annem ölünce o tuttu bir tane, bu tuttu bir tane. Anne yok, kimse yok.
Nasıl yapıyor?
Gel.
Yani ondan sonra da sigara
Bekle, artı mı yapıyor?
Yo.
Ne yapıyor şu an?
içerken bir tane, bir tane, bir tane derken
Bir dur. Evet, artı yapıyor.
yanına birilerini götürebiliyor.
Şuraya şöyle. Şöyle.
Ha?
Da şöyle.
Kim?
Sonra ne yapıyor?
Borcunu satayım bana.
Sonra ne yapıyor?
ama
Şöyle mi yapıyor?
Kimin maçı ki?
Ama Galatasaray'ın şey gitmeyecek.
Nasıl olsun? Olsun. Maç ya.
Ha, sonra ters koyuyor.
Bilmiyorum.
kaçta gelecek? Geç gelir ama.
Ne kadar geç gelir?
Çok geç geliyor.
Ha, o zaman.
Böyle mi?
Ya bu gece de burada kalman lazım.
Anlamadım ki.
Ha, bu gece de kalman lazım. O çünkü 12, 1,
Yok, gidelim.
Güvenlik olarak gittiği için onlar en sonunda alıyorlar ya.
11.
Şöyle aşağı ineyim.
Her maçta geç saatteyse anca gelir.
O şimdi mesela erken gidiyor. Orada hazırlık yapıyorlar düğünde.
Hı. Hı.
Saat 3'te 4'te başlayacak mesela. Saat 12'ye kadar sürer yani.
Ters koymuyor, o yüzden direkt baştan yanlış sayacağım.
Özlem ablan şey yapıyormuş ya maça Kasımpaşa maçına güvenliğe dedim yanında biri gidebiliyor mu dedim.
Başka bir şey girelim. Ama ilk öncelikle bundan olacağını bakalım. Bundan olacakmış.
Hani seni de götürsün maç izlersin
Hı? Yok alacağım ya.
Güzel bir şey olmuyor zaten.
Bir şey yapamaz, gelemez yani. Mesela gidiyor mesela maçlara.
Yeter zaten.
Geçen hafta gitti. Karşı 12'de mi geldi? 12'yi de geçmişti.
Ben bugün dayım akıllandı gidin demiyor vallahi.
Arkadaşlar bir dakika, şu an tarıyorum.
<laughs>
Ha, o normal şeymiş. Bekle, oluyor. O normal bir şeymiş. Meşe. Bunu alacakmışız.
Ben bir duş daha atıştırayım ben.
Böyle yapıyor.
Pişmiyor.
Evet. Sonra ortasına da bir tane koyuyor.
Ha bu biberi bir kaba koyalım da yeriz sonra.
Ye işte atıştıracağım diyorsun.
Yok şey yap. Şimdi yemeyeceğim onu.
Bir tane şey var, onu koyuyor. Ha, şunu koyuyor. Ruh feneri.
Sanki bugün hafta sonu gibi duruyor ha.
Niye?
Ne bileyim ben.
Koydu.
Yağmur yağdı.
Kuzum.
Sonra su koyuyor. Su kovası.
Ha. Kuzum alıyorum alıyor.
Her yerine koyduk.
Biberi de koy.
Sonra ortasına
Vardı burada.
ne yapıyor? Ortasını
Yeşilli al.
uzatıyor. Böyle. Sonra kırıyor. Çift.
Ne oldu?
Bak şunu.
Bekle dur.
Böyle. Sonra ruh feneri koyuyor uçlarına. Oğlum bir şey diyeceğim. Ve bunu da koyduk.
Bitti. Evet. Böyle oldu. Yaptım.
Oldu mu?
Oldu. Aynısı oldu. Baksana çok güzel duruyor. Şimdi bu da oldu arkadaşlar. Onaylıyorum.
Bu değil.
Onu boş ver. Yapmayalım. Düşünürken ben nasıl oluyor? Düzgün bir şey. Heh. Galiba bizim gördüğümüz. Ne değil mi? O mor şey bilmiyorum ben. Mor şey ne? Kılıf mı acaba? Şöyle mor bir şey var. Ha şu. Su kır kutusuymuş.
Şalkır.
Şalkır kutusu. Sonra ne sandık?
Ama o canlı canlı.
Bu mu? Tuzaklı sandık mı?
Yok canlı.
Bu işte.
O değil.
O.
Bu değil, bu değil.
Bu.
Hayır.
Evet bu. Bak ne diyor burada? Bak. Şunu al.
Öyle değil. Onun canlısı var. Onun canlısı var.
Çağır şalkır.
Canlısı var onun.
Tamam anladım. Çağır. Şulker. Bu.
Ha, o.
Şalkır'ı koyuyorum. Hayır yok böyle değildi, bekle bu.
Bu.
Tamam da bunu buraya koymayacağız ki. Öl. Kırılmıyor. Şimdi ne yapacaktık? Piston almadık. Piston alalım. Yapışkan değil. Evet normal piston. Koydum. Tamam. Koyduk şimdi.
Sandı.
Sandığı da şuraya koyacağım. Koydum. Şimdi şuraya da
Şalkır, şakır, şalkır.
bunu koyacağım. Bakın bu. Şimdi redstone
Reston gerek yok ki. Sadece şunu al yeter.
bloğu bu. Oldu. Bunları kırınca oha.
Açabiliyorsunuz.
Oha. Harika bir şey.
Bir su, bir de bu. Ama bu daha iyi.
Bir de sulu şey vardı. İlk başta yaptığımız. Gerçekten harika. Ama ben en çok şimdilik şunu beğendim. En güzel bence bu.
İlk önce ne olduğuna bakalım. Bir ne olacakmış ona bakalım, izleyelim.
Lav, elmas.
Lav koyuyor. Evet. Elmas da kaplıyor. Sonra meşale koyuyor. Oraya da altın koyuyor. Yakıyor. Deneyelim mi? Deneyelim. Ne yapıyor? Başta ne oluyor? Ne yapıyor?
Hı?
Başta ne yapıyor? Söyle bana onu.
Şey, kare şeklinde blok kasıyor. Kare şeklinde. 3 blok. 3 blok aşağı. 3 blok aşağı.
Tamam, 3 blok aşağı kazıyorum şu an. Sonra ne yapıyor? Elmas koyuyordu ortasına.
Hı?
Elmas bloğu şundan.
O değil.
Bu.
Bak şu şu şu.
Ha şu.
Lava.
Ortaya bir tane koyuyor. Lav. Lav.
Bu galiba 4 blok oldu.
Boş ver.
He, olmuş. Tamam. He, doldurana kadar doldur. Doldurana kadar doldur.
Ay.
Bir şey olmaz.
Lan. Lan hayır yanıyor.
Bir şey olmaz. Ha, gitti zaten hadi.
<laughs> Oh. Merak ediyorum. Şimdi ne yapacağım?
Öyle değil tamamen.
Tamamen doldu işte.
Evet.
Elmasla kaplıyor.
Öyle değil. Kenarlarını kaplamayacaksın.
Kenarlarını da kaplıyor. Bak. Sonra meşale. Redstone meşalesi değil mi o?
Hı.
Redstone meşalesi. Aa şunlar.
Evet, onları kıracaksın işte.
Hı, tamam.
Bekle.
Sen burada dur. Böyle kaplıyor. Tamam. Sonra koyuyor. Altın. Altın koyup yakıyor. Altın. Bir de çakmak alalım. Çakmakla yakıyor çünkü. Şuraya koyuyor. Hazır mısınız gençler?
Olacak galiba ya da olmayacak. Olmayacak galiba.
Olmadı.
Yalan.
Buraya elmas koyuyor galiba. Altın mı koyuyor?
Yo. Öyle işte.
Veya biz mi yanlış yaptık? Kaç yapıyor? 1, 2, 2 blokmuş.
İki blokmuş. Beni kırmadan uğraşma, bir daha yap aynısını.
Evet. Şurayı aynısını yapayım. 2 blokmuş arkadaşlar.
Benim beynimi
Videoda da etmezsin herhalde. Değil mi?
yok.
Hemen şuradan toprak almalıyım. Çünkü yanlışlıkla kırdım. Tamam. Şimdi buraya tekrar elmas koyalım.
La lav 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 lav.
Lav lav. Umarım yine bir yerleri yakmam. Dikkatlice koyacağım.
O zaten kendisi oluyor.
Yandı.
Kendisi bitiyor.
Ben koydum şimdi bunu.
Buraya da koyayım.
Buraya koydun mu oraya?
Ama orayı kapatmayacağız.
Tam burası olmayacak. Böyle yaptık. Sonra altın. Ama bekle, altın değil. Sonra altın. Yakıyorum, yaktım.
Yanlış. Yalan.
Olmuyor. Yalan. Buradan gideceğim. Başka bir yere gidelim. Bekle, başka bir yer bulalım ilk önce.
Temiz ben işi ver onu bana. Şey de ver. Buraya şişe vardı orada. Şunu götür sadece. Şu bardağı mutfağa götür.
Bu şişeyi mi?
Yok ya, o benim değil.
Yok hadi.
Şey ya, mavi şişe var ya mor.
Bekle. Aa, şurası çok iyi. Bak şurası. Tam şurası.
Anne götürdüm ben onu.
İşte getir diyorum, ilaç içeceğim.
Bir dakika, bal kabakları. Burada bir köy olmalı.
Hah.
Buralarda bir yerde bir köy var. Sanırım şurası köy.
Yok.
Ha, orası bizim yaptığımız yer. Neyse, boş ver köy şimdi. Şuraya geçelim biz. Hop. Atlıyorum ve çat. Ay, yanlışlıkla yaptım. Lan. Tamam, söndürdüm. Evet, sıradaki TikTok hilemize geçelim.
Bir dur bakalım ne yapıyor? Kırmızı mum yaptı.
4 kere koydum.
Onu ben biliyorum ki o çok kolay bir şey. Bunu yapalım. Ne yapıyor şimdi? Bir tane.
Abi ev yapmamız gerekiyor, ev.
Hayır ya, evin içine değil, buraya yapalım. Bu arada şunları da atıyorum.
Sen vurdun telefondan bana göster, ben tabletten yapayım. Ben daha hızlı yaparım.
Yok. Şimdi iskele aldım. Bir tane kalkan. Sonra ne? Piston. Piston.
Sonra şey adı neydi? Redstone bloğu. Redstone bloğu.
Şu. Mu. Sonra bakalım.
Yani sonradan şey gerekiyor.
Beyaz bir şey. Bekle. Şuradan. Yani şununla yaptım. Beyaz beton.
Ha, beyaz beton.
Şimdi şuraya duvar yapalım. Ev değil de duvar. Ay. Mama nina nina. Şimdi ne yapıyor? Şuraları şöyle kesiyor. Ay. Ne yap?
Bir tane daha blok yapmalısın. Bir tane daha duvar yapmalısın alt kısmı.
Biliyorum. Yapacağım şimdi. Çünkü şey yapacağımızda arkasında da şey olması gerekiyor. Bence orası ev değil bu arada. O da bizim gibi böyle bir duvar yapmış. Ev gibi gösteriyor. Bence öyle.
Anne ilacını içecek misin?
Tam üzerine de kapatmıştı. Ben bir tık daha yüksek yapacağım.
Hayır. Kaç blok bu?
Bunları koyacağım oraya.
Boş ver bloğu. Ben birazcık daha yüksek yapmak istiyorum.
6 blok.
Boş ver. Yaptık işte.
Dün getirdiği nasıldı lan Ali? Kırıyor dökümü var mıydı?
Yaptık. Şimdi ne yapacağız?
Ha?
Şimdi nasıl keseceğiz? Nasıl keseceğiz?
Ben de onu diyecektim.
Şöyle ay. Bekle. Kır.
Yan koy. Hayır, orayı kırmana gerek yok.
Ben de onu diyecektim.
Yan koy.
Bekle.
Bir tane daha kır. Bir tane daha yüksek kır.
Hayır.
Öyle oluyor.
Ay.
İçtin mi içecek?
Heh.
Öyle olmuyor ki.
Şimdi ya devamını söyle bana. Sonra koyuyor. E nasıl koyuyor o zaman?
Ver ben yapayım.
Al. Yalan.